Merhaba arkadaşlar. Bugün kendimi göstermeyeceğim. Bugün benim doğum günümde bir video yaptım. Daha YouTube'a yayınlamadım. Ama yayınlayacağım. Video. Şu yüzden bu videoyu yapıyorum. Sanki böyle videoda sesim farklı geliyor. Yani benim sesim öyle değil, böyle farklı geliyor gibi. Böyle değişik geliyor biraz gibi. Kulaklık sorunu çözer mi bilmiyorum ama babama bir söyleyeyim. Baba!
Çözer.
Çözer mi? Yanımda babam var arkadaşlar. Bir de Eymen. Merhaba de Eymen.
Merhaba.
Baba sen de merhaba de.
Merhaba arkadaşlar. Daha çok yorum ve beğeni bekliyoruz. İyi günler dilerim.
Ve like.
Ve beğenmeyi unutmayın.
Like.
Türkçe konuşmayı deneyin. Like yerine beğenmek butonunu kullanırsanız daha çok sevinirim.
Ve bildirimleri açın.
Evet.
Arkadaşlar işte işe yarar mı biliyorum artık. Babama söyledim. Zaten söylediğimi duydunuz.
Eymen.
Arkadaşlar. YouTube çok güzel ya. İyi ki YouTube diye bir şey icat etmişler. Videolar çekmek, videolar izlemek ne kadar iyi ya. Güzel oldu aslında, güzel oldu. İşte arkadaşlar artık sesim daha iyi gelecek videolarda ve böyle bazen sesler yanlış da geliyor böyle. Benim söylediğim şey yanlış ses olarak geliyor bazen. Böyle yani uygulama mı sorun var? Bende mi sorun var? Büyük ihtimalle uygulamada sorun vardır. Benim kullandığım uygulama öyle yapıyordur herhalde. Böyle ses kötü yapıyordur. Veya YouTube'da öyle oluyordur. YouTube'a yayınlayınca.
İşte bu arada işte şu video çekme uygulaması. Şu yani. Şu. Bu işte. Benim kullandığım. Daha önce kullandığım uygulamaysa neredeydi? Şu. Bir tane de yüklemiştim şunu. Şu uygulamayı ama hiç işe yaramadı. Hiç video çekmedim onda. Bir kez video çektim. O da denemek için. Ama güzel değildi. Ya siz en iyisi şu uygulamayı yükleyin, YouTuber olacaksanız. Yani ilk başlarken bu uygulamayı yükleyin. İyi yani. Şu an idare edebiliyor. Güzel ama ses kötü geliyor. Uygulamada mı sorun var? YouTube'a yayınladığımda mı öyle oluyor? Bazen ses söylediğim şey yanlış bir şey oluyor. Başka bir söz oluyor. Bunların neden olduğunu bilmiyorum ama kendimi geliştireceğim ve bu sorunları çözeceğim. Neyse. Hadi bay bay. Kendinize bak. Kendinize iyi bakın. Bay bay.